Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi e, Gürcistan Batum turuna başladık. Bursa'dan arkadaşlarımız ziyarete geldiler. Tabii eski Gürcüler, onlarla bir ufak bir görüşme yapacağız. Arkadaşlar tabii Bursa'dan geldi eski Gürcüler ve burada Batum'da Gürcü köyüne çıkacağız. Bazı köyleri dolaşacağız. Buyur abi.
Benim adım Murat, soyadım Dağcı. Bursa Sayfiye köyünden geliyoruz. E, dedelerimiz buradan gitmiş. Dedelerimizin gittiği yeri görmeye geldik. Çok, Batum güzel, çok güzel. Çok beğendim.
Kaya Yıldırım, Sayfiye köyünden geliyoruz. Batum'u çok beğendik. İnşallah bir daha geliriz.
Bursa Sayfiye köyünden Ali Yılmaz. Batum'u çok beğendik. Batum'a gelmeyi sebebimiz ata topraklarını görmeye geldik. Batum'u çok beğendik. İnşallah tekrar geleceğiz.
Ben de Ümit Yavuz. Ben de aynı yerden, Sayfiye köyünden geliyorum. İşte dede topraklarını görmeye geldik. İnşallah çocuklarla da geleceğiz. Tekrarını görüşürüz.
Ersin Ulusoy, Bursa Sayfiye köyünden geliyoruz. Yarım Gürcüyüz biz, orijinal değiliz.
İhsan Arslan, hep beraber aynı köyden geliyoruz. Bursa Sayfiye köyünden. Dedelerimiz büyük göç döneminde buradan göç etmiş. Biz de o toprakları görüp analiz edelim dedik, gezelim dedik. O duyguları bir daha yaşamak için geldik. İnşallah gezdiğimiz köylerde bu bizim buradaki zaten köylerle bizim köyün arasındaki benzerliklere bakacağız. Evlerin yapılarını hepsini inceleyeceğiz inşallah. Davut'u biz daha önceden biliyoruz. Bir daha aynı şeyleri yaşadık. Daha gayet güzel. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İlgisinden, alakasından, gezdirmesinden, rehberliğinden ve bu ölçüde memnuniyetimiz çok fazla. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Buyurun.
Ali Yıldırım, Bursa'nın Alaçam köyünden geliyorum. Ben de bütün arkadaşlar gibi dedemizin buradan göç ettiği toprakları gezip görmeye geldik. Batum'u da çok beğendim. İnşallah herkesin görmesini tavsiye ediyorum.
Ben Yüksel Yavuz. Biz de Batum'u beğendik. İnşallah bir dahakine çoluk çocuk hep beraber ata topraklarını görmeye geleceğiz. Her şey için teşekkür ederiz.
Ben Eşref Ulusoy, bin sekiz yüz doksan üç yılında mübadeleden sonra bizi göçe zorlamışlar. Ee, Sayfiye Köyü, Alaçam Köyü bir köy aslında. Ama biz buradan yedi sekiz köyden birleşerek gitmişiz o tarafa. Orada tekrar buluşmuş, yani birleşmişiz ama orada buradaki kültürü hiçbir zaman kaybetmemişiz. Orada da devam ettirmişiz. Abi ata toprağını da görelim dedik. Bir şimdi dil kaybı, o da bu yeni jenerasyon bizden sonra bitti. Gürcüce bilmiyorlar. Biz de anlıyoruz ama konuşamıyoruz. Yani devamlı gelmeyi isteriz. Güzel, sizden de memnun kaldık.
Ben e, Sayfiye Köyü'nden Ahmet Yalçın. Gezmeye geldik, görmeye geldik. E, Davut kardeşimizden teşekkür ederiz.
Adım Seyfi, soyadım Gültekin. Bursa Sayfiye Köyü'nden geliyoruz diğer arkadaşlar olduğu gibi. İlk defa Batum'a geliyorum. İlk defa uçağa bindim. <laughs> Her şey çok güzel. Allah razı olsun Davut kardeşim.
Adım Gökhan, soyadım Yavuz. Bursa Kestel Sayfiye Köyü'nden geliyorum diğer arkadaşlar gibi. E, ata topraklarımızı ziyarete geldiğimiz için ilk defa geliyorum. İnşallah bundan sonra da Allah nasip eder, ailecek geliriz. Daud Travel'e de ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben Fatih Dağcı, Bursa Sayfiye Köyü'nden geliyoruz.
Bekarım diye Bekarım ben.
Davut kardeşimize teşekkür ediyoruz bizden ilgilendiği için.
Çok teşekkür ederim hepinize. Ben şahıs olarak gerçekten sizinle çok memnun kaldım. Şeref duydum tanışmanıza. İnşallah bundan sonra da ilişkimizi devam edeceğiz. Bir görüşmelerimiz olacak. Biz oraya geliriz, siz buraya gelirsiniz. Burada da bir aile dostunuz olduğunuzu unutmayın inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la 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 lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.